Ne yapıyoruz kızım?
Nedir?
Balonlarımız var burada. Ama az balonumuz var. Üç tane balonumuz var. Ne yapacağız bu balonları?
Patladı.
Patlatacağız. Balon patlatma oynayacağız. Evet. Kim patlatacak balonları peki kızım?
Benim papa.
Sen patlatacaksın.
Yes, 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 yes.
Evet. Geç bakalım balonların yanına kızım. Evet. Balonlarımızı şimdi Sena patlatacak tek tek. Önce hangisinden başlamak istersin kızım?
Benim bu.
Tamam.
Ne?
Şimdi tut balonu. Al balonunu.
Tamam.
Hangisinden? Şöyle tutalım. Bir dakika kızım. Getir bakalım.
Benim. Bu.
Evet. Evet. Şimdi dikkat et. Bir tanesini ben tutacağım. Sen patlatacaksın. Aa! Ne çıktı içinden? Aa, bak ne çıktı içinden. Bak bu çıktı içinden. Yaşasın. Gel oraya koyduk onu. Şimdi bir tane daha patlatalım. Bu tarafa gel kızım. Patlamadı mı? Bir daha patlat kızım. Aa, patladı. İki tane çıktı bundan.
İki çıktı.
Evet kızım. İki tane çıktı ondan da.
O da var.
Evet, şimdi bir tane daha balonumuz kaldı.
Yirmi. Bir. Bir.
Bir dakika. Bundan ne çıkacak Sena?
Şimdi çıktı.
Şeker mi çıktı bundan da? Patlat.
Bak, pap,
Patlamadı mı? Bir daha patlat kızım.
pap,
Patlamadı mı?
pap, mama.
Uf ya, patlamadı ya. Ne yapacağız? Patlatalım bir, bir daha deneyelim. <laughs>
O, o, ba.
Ah, patlatamadık. Gel bakalım bir daha deneyelim mi?
Bir şey patladı.
Bir daha deneyelim mi anneciğim?
Yedi. Pap, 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 pap,
Patlamadı mı? Hmm, ne yapacağız peki? Bak onlar patladı. Gel bakalım bunu da patlatalım. Gel anneciğim. Birazcık hızlı yapman lazım patlaması için. Hızlı yap bakalım patlasın. Bir, iki, üç. Patlamadı mı? O zaman ben patlatayım mı?
Hayır be.
Sen mi patlatacaksın? Tamam, sen patlat kızım. Aa, patladı. Ne çıktı içinden? Evet. Getir bakalım kaç tane şekerin oldu? Getir, oradakileri de getir anneciğim.
İki,
Bakalım kaç tane şekerin olmuş. Getir bakalım, getir, getir, getir. Getir bakalım anneciğim. Getir, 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 getir. Bakalım kaç tane şekerin olmuş bebeğim. Say bakalım bunları.
iki, üç, beş, altı,
Tek tek say. Bir,
Çok yapış.
Onlar patladı, evet. Bunu al bakalım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu da dört.
Tamam.
Tamam, bu kadar.